Egoistlerim hoş geldiniz. Günden güne bronzlaşan bir Selenay düşünün. Normalde biliyorsunuz ki ben gold takı çok kullanmam. Ama malum ki bronzlaştık, gold takı takayım dedim. Gümüş hastasıyız, bilenler biliyor. Bugün çok ikonik bir styling gerçekten yorumlayacağız. Şebnem'in zaten bütün stylingleri ikonik ama yani bu mesela kim giyse gerçekten hani böyle şey, bu ne giymiş falan diyecekleri bir kombin. Hani bere, üstündeki o payetler, altında bir kabarık bir etek var. Bir sonraki görselde göstereceğim. Bu hatuna her şey çok yakışıyor. Bu stylingi de bana çok tatlı bir takipçim yolladı. Dedim ki hemen yorumlayayım. Biliyorsunuz biraz yoğun bir haftadayım. Zaten storylerden takip ediyorsunuzdur. Biraz sonra sınava gideceğim. Dedim ki sınava gitmeden bu içeriği çekmeliyim. Arkadaşlar bakar mısınız? İkonik değil mi gerçekten? Bak başkası giyse hani şöyle bakarız. Bu ne giymiş ya falan diye. Ama Şebnem'de o bereyle, o payet üst, buradaki o dar inen korse. Yani ben gördüğümde bu stylingi şey dedim. Bu ne ya, ne kadar karışık ama o karışığın içinde bir düzen var ve hani Şebo giyince de daha da güzel olmuş. Bence çok tatlı stylinglerinden biri bu arada. Yani diğer stylinglere göre bir tık, ha şöyle bir şey var, bir tık zayıf buldum. Ama eğlenceli bir styling. Çünkü diğerleri çok çok biliyorsunuz ki böyle tam dark queen havasında. Ama bence bu styling de çok tatlı. Bu styling için şunu söyleyebilirim. Her kitleye hitap edebilecek bir styling. Diğer stylinglerin arasında sıralama yaparsak biraz ortalara koyabilirim bunu. Fakat çok tatlı bir styling olduğu için, bir de takipçim çok istediği için dedim ki hemen değerlendirmeye almalıyım. Bence çok güzel. Zaten bere takıldığı için saçına çok yorum yapamıyorum. Fakat o üstündeki yani o renkli payeti diyorum ya, başkası giyse ben de böyle şeyler mesela bazen seviyorum. Hatta arkadaşlarım bana şey diyor ya, Selenay hani biz giysek palyaço gibi oluruz. Hani sende bir anlam kazanmış. Ben de çok karışık giyinen biriyim çünkü. Dediğim gibi yorum yapılmaya değer bir styling mi? Kesinlikle değer. Çünkü çok tatlı bir styling. Genelde çünkü hepsinde böyle daha seksapalitesi yüksek, daha hard, daha böyle diyorum ya dark queen havası sezdiğimiz stylingler yorumladık. Dedim ki böyle tatlı bir şey de takipçim de yollamış, hemen yorumlayayım. Bir de bu serinin bitmesini istiyorsanız eğer Selenay abla başka bir seriyi başlat deyip alta yorum atabilirsiniz. Fakat daha yorumlamadığımız çok güzel stylingler var. Ben diyorum ki en azından bir 5 video daha çekeyim. Ondan sonra yeni bir seriye başlayayım. Çok güzel bir seri var aklımda. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok değerli. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum atmayı ve ne istediğimizi söylemeyi, styling istiyorsak bana mesaj atmayı unutmuyoruz. Sizi seviyorum.